Bana inanmayabilirsiniz ama biri bu zincirlerden bu katanayı yapmış.
Haklısın, sana inanmıyorum.
Bu civatayı da bu makasa çevirmişler.
Yalancı.
Ve bu da buna.
Yalancısın.
Ve bu da buna.
Yeter.
Yani zincirleri alıp bir daire kesiyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Sonra sırada fış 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 fışlar.
Kaynak mı diyorsun yani?
<laughs> Evet, o. Sonra ateşte yakıyorsun, biraz dövüyorsun.
Dövüyor.
Hala dövüyor. Ve dövmen bittiğinde topraklıyorsun. Ne dediğim hakkında hiçbir fikrim yok.
O kötü görünümlü metali alıyorsun ve güzel bir kılıç yapıyorsun, öyle mi?
İşte bu kadar kolay.
Bu oldukça basit.
Bir kabza ekliyorsun. Herkes kolayca yapabilir.
Sanki böyleymiş gibi yaptı. İşte size zincir. Ve bir kılıç yaptık.
<laughs> Evet. Zinciri bir süre dövdü, sonra bir anda kılıca dönüştü ve hiç beklemiyorduk.
Vay be, bu gerçekten sağlam bir ustalık gerektiriyor. Keşke böyle bir şey yapabilseydim. Sadece komiyim, işe yaramaz yani.
Tabii.
Tamam, komik bile değilim.
Pirinç levha çöplerinden parlak bir altın yüzük yapacağız. Tamam, evet, çöp.
Çöp olduğu ne malum?
Bilmiyorum ama ona inanıyorum.
Aa, ondan alyans mı yapacak şimdi?
Medya versem beğenir miydi acaba? Karına alyans yaptın mı hiç?
Hayır, şifonyerde buldum. 15 dolara bir mobilya aldım ve içinde 3000 dolarlık bir yüzük vardı. Şaka değil, doğru söylüyorum.
<laughs>
Katie'nin yüzüğünü öyle aldım. Bu çok güzel bir yüzük.
Hangisi daha güzel? Yüzük mü yoksa parmak kılları mı?
Çok gürler.
Yani... Evet.
Neden gür bu?
Ve Rolex'i var.
O sanki evet bu yüzüğü yaptı ama buna ne dersiniz? Bu Rolex.
Aynen dostum. Onu da mı sen yaptın yoksa?
Yapılışını izledin mi?
Evet, bunlar harika.
Saat gece 3'te rendelenmiş peynir yerken izledim. Bu çok güzel. Otomasyonu seviyorum. İşimizi elimizden alsa da. <laughs>
Yani hangi işi alıyor ki bu? Biri bunu mu yapıyordu?
Eskiden dondurmaya çubuk takan adama ne oldu? O ne yapıyor?
Evet, artık toplum için daha önemli şeyler yapıyor.
Daha önemli bir şey. İnsanlar otomasyona şöyle bakıyor. Aa, hayır, işimizi alıyor. Gerçekten isteyen var mı ki?
Aynen öyle.
Eskimiş bir Apple Watch. Bugün takmayı unuttum.
Sorun değil, onda zaten var.
Aa, bu şey mi yapıyor bu? Sıvıyla altın mı kaplıyor? Ne yapıyor? Şuna bak. Nasıl oluyor biliyor musun? Apple Watch'lara elektrik sinyalleri gönderiyor ve...
Tamam, devam edelim.
Ben de kendi saatime bunu yapmalı mıyım sence?
Hayır, senin çocuğun var.
Aa, doğru. Bunun şart olduğunu düşünsene. Çocuğunuz varsa bunu kesinlikle yapmayın gibi bir şey.
Temel olarak altınla boyadı.
Woody göz kırptı. Altın Apple Watch umurumda değil. Woody'nin saatimde göz kırpmasını istiyorum. Kruvasan nasıl yapılır?
Ah, Chris buna bayılacak.
Bunu biliyor olman çok üzücü. Bu gerçekten en sevdiğim yemek. Kruvasan yemeye bayılırım.
Çekimden ne zaman yorulsa arabasına gidip kruvasan yer.
Sadece kruvasan yapan bir fabrika var sanki.
Kruvasanlarında monopoli var.
Ay çöreği mi yoksa kruvasan mı?
Tabii ki kruvasan.
Makinenin sonunda durup doğrudan ağzıma girmesini... Aa tabii pakette değil yani.
Yani eğer 500 kilo olmak istersen.
Belki istiyorum. Paslı bir civatayı alıp...
Kalem yapmak istiyoruz bir hurdalıkta. Gerçekten önceden araştırıp almadıysa bu şahane bir şey.
Belki sonra düşünmüştür.
Hey, UFO sesi çıkıyor.
<laughs> Editör buraya uçan bir UFO ekledi şimdi.
Evet, şimdi seni garip gösterdi.
Bunu yapma. <laughs> Hey dur, buraya mı geldik? Çüş artık diyorum. Montaja hazır. Keşke ben de böyle şeyler yapabilsem. Şuraya bak.
Chris'in video boyunca şunu her söylemesini aynı anda ekrana bir koysana.
Keşke böyle bir şey yapabilsem.
Şimdi 1000 kez oynat.
Keşke böyle bir şey yapabilsem. Şuna bak, eski bir silah bu.
Ay, dinamit mi o?
Şeyi yıkıyor.
Pası.
Evet ve bunlar da elektromıknatıslar. Tüm pası çıkarıyorlar. Şimdi de kazıyor. Şuna bak.
Vay canına.
Silah çok kirliyken bile çok güzel oldu. Hem de hemen. Metalin kırmızı renkteyken ve delikliyken böyle pürüzsüz ve parlak olması çok garip.
3. derece güneş yanığı gibi, güneş kremsiz, yanmak için 2 gün sahilde takılmış gibi değil mi?
Aha. Aha. Evet, şuna bak.
Vay canına, gerçekten çok hoş.
Birçok insanın çöpe atacağı bir şeyi alıp adeta yepyeni bir şey yaptı ondan. Onunla sıktığını görmek istiyorum ama göremedim.
Kimse umursamıyor, tenis topu yapılışını öğreneceğiz.
Tenis topu tek parça bir şey değil miydi? Tenis topu.
Niye kruvasanları yaptığı şeye benziyor ki bu?
<laughs>
Tenis topları ve kruvasanlar aynı şeyden mi yapılıyor?
Bak onlardan büyük parçalar yapıyor. Aa evet ve presliyorlar. Şuna bak. Oo dur. Bu Krispy Kreme donatı.
Sarı renk nereden geliyor merak ediyorum.
Evet o ne? Sürekli tıraş ettikleri sarı hayvan mı var orada, ne var?
<laughs> O tüy nereden geliyor?
Dur öğrenmek üzereyiz. Aa bak o süreci göremeyeceğiz sanırım. Bir ağaçtan ya da bir hayvandan geldiğini varsayacağım sürekli. Şuna bak.
Vay canına.
Jimmy hep böyle işte. Vay be tenis topu sarılıyor ya ondan.
Sonra da Roger Federer alıyor ve bundan milyon dolarlar kazanıyor.
O almadan önce dev kurutucuya koyuyorlar.
Dostum, sonra bunlara koyuyorlar ve açtığında kokusu aman tanrım.
Ah tanrım tenis oynayamıyorum ama tenis topu alıp sadece kokluyorum.
Bunu yaptıysanız hayatınız berbattır.
Aptalsın. Hey dur. Bu Pers kılıcını bir yadigar olarak buldu ve onu onarıyor mu şimdi?
Bir oyun oynuyormuş, yerde bunu görmüş, 1.
Aha. Aha.
seviye kılıçmış ve şimdi 10.
Aha.
seviye olmuş.
Bu oyunda yeniysen alacağın bir kılıca benziyor aslında. Güzel bir kılıca benziyor ama sadece 10 hasar puanı falan veriyor gibi.
Evet.
Baksana.
Bu da 5. seviye gibi ama 10 üzerinden 10. Gerçekten 10 üzerinden 10. Oyunda 10 üzerinden 1.
Evet.
Paslı bir cıvatayı makas yapmış.
Keşke makas satan bir yer olsa. Nerede olduğunu bilmiyorum ama olsun.
Yani tamam, 8. sınıftasınız, bir fen dersi projeniz var. Poster için bir şey kesmeniz gerek. Walmart'ta kapanmış. Saat akşam 9 falan hurdalığa gidin ve paslı bir cıvata alın. Bum, bunu yapın.
8. sınıf bunu yapabilir mi?
Yani bir şey yapmak zorunda.
Evet. Yani bir...
Bir fen bilimi projesi yapmalı.
Dur biz yeni bir şey mi bu? Ne bu?
İzlemelisin, izle. Aptal sihir yapıyor.
Aa, oo, üzgünüm. <laughs> Bu pasta civatalar da ne böyle?
Videoyu kestiğini anlamadım bile. Dünyanın her yerindeki sevgili paslı cıvatalar, artık güvende değilsiniz. Çok ciddiyim paslı cıvatalar. Başka yerde saklanın. Bunu yapan makineler ne hissediyordur? Kendileriyle gurur duyuyorlar mı?
Bence onlar sadece makine ve ben hiçbir şey hissetmiyorum.
Doğru.
Bu çok garip. Bunu yaptığını düşünsene. Doğru, eldiven bile takmıyor. Takmayacak kadar iyi olduğuna eminim ama ne olur ne olmaz siz hep takın, tamam mı?
Bunu yapan adam kapa çeneni, inek diyor.
Evet, muhtemelen diyordur tabii.
<laughs> Harika bir ses.
Harika bir ses. Tyler the Creator'ın Who Dat Boy şarkısının girişi gibi.
Tüm bunlar paslı zincirden mi çıktı? Muhtemelen birinin yaptığı en havalı şey, türünün tek örneği.
Bu sahte, sadece paslı bir zincirden değil ama en havalı çakmak olacak. Steampunk vari bir şey olacak. Pekala bakalım. Oo, çok güzel bir çakmak oldu.
Güzel. Bıçağa dönüşen paslı bir bobin yayı.
Bir kunai, bıçak değil.
Farkı nedir?
Kunai, ninja kaplumbağalarda kullandıkları şey. Michelangelo'nun kunai'si vardı mesela.
Anladım.
Bu doğru değil.
Paslı bir bobini Michelangelo'ya dönüştürüyorlar. Bu Naruto'daki kunai. Dur, silah bilgin çok kötü.
Bu videoyu yüklemek istemiyorum ben.
Naruto'dan 2 saniye dövüş sahnesi ekler misin?
Artık kanal para kazanmıyor. Umarım mutlusundur. Bence bu Naruto'daki en gereksiz silah. Herkes ondan kaçabiliyor.
Katılıyorum. Kunai'den ölen kimseyi görmedim sanırım.
Bu gayet güzel. Makası civatadan mı yaptı şimdi?
Gerçekten mi? Evet, aynı adam. <laughs>
Şuna bak. Naruto olmak istediğini fark edersen bir civata yeter.
Doğru, bir civatayı cep boy kilit yapmak. Neden Walmart'tan almıyorsun ki?
Neden ömrünün 26 saatini vermek varken 6 dolar veresin ki?
İyi dedin. Bir de 10 milyon izlenme için tabii.
Hayır, çok iyi olması gerek. Ne çekiyorduk biz?
<laughs> Tepki videosu. O şeyi nasıl bükecek?
<laughs> Ateş.
Öyle mi oluyor?
Evet.
Aa, vay canına.
Mağazadan kilit almak muhtemelen daha iyi bir fikirdir.
Evet. Eşeklerimi bununla güvende hissetmeyebilirim.
Havalı mı? Evet. Etkili bir kilit mi? Bence hayır.
Saat gördük.
Aha. Aha.
Kılıç. Daha çok kılıç.
Evet. Evet.
Makas. Ve bunu gördük.
Tabii.
Şimdi kelebek bıçak görüyoruz.
Aa, bu CSGO'daki bıçağın gerçek hali değil mi?
Kıllarını mı kesiyor? Bak böyle bir şey var. Zincirden bıçak yapan insanların kol kılı var, tamam mı?
Yalnız o değil. Gür kol kılı var.
Öyle. Kol kıllarıma bakın. YouTuber'ların kol kılı olmuyor.
Aa, bunu tahta sanmıştım, metalmiş. İçinde delik olana kadar süreci göremedik. O süreci görmek istiyorum.
Şey çok yazık.
Ah, bunlar illegal değil mi? Gizlemesi kolay ve gidip bala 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 yapabilirsin. Birini bıçaklamadan önce çok havalı.
Ama cep bıçakları da öyle.
Evet ama birini bıçaklamadan havalı görünmezsin.
Anladım.
Çünkü başkaları da birini bıçaklamak ister.
Anladım. Bıçak çok havalı olmadıkça sorun değil.
Evet.
Bildiğim iyi oldu. İşte balta. Paslı şeylerin havalı şeylere dönüştüğünü gördünüz. Şunu izleyin. İşte nihai ürün. Zamanınızı çalmadım. Cümlemin ortasında kesersin. Şey için teşekkürler.